Mukaddeme. Cenab-ı Hak celil uluhiyetiyle, cemil rahmetiyle, kebir rububiyetiyle, kerim re'fetiyle, azim kudretiyle, latif hikmetiyle şu küçük insanın vücudunu bu kadar havas ve hissiyat ile, bu derece cevarih ve cihazat ile ve muhtelif aza ve alat ile ve mütenevvi letaif ve maneviyat ile teçhiz ve tezyin etmiştir ki, ta mütenevvi ve pek çok alat ile hadsiz envai nimetini, aksam-ı ihsanatını, tabakat rahmetini o insana ihsas etsin, bildirsin, tattırsın, tanıttırsın. Hem ta binbir esmasının hadsiz enva-ı tecelliyatlarını insana o alat ile bildirsin, tarttırsın, sevdirsin. Ve o insandaki pek kesretli alat ve cihazatın her birisinin ayrı ayrı hizmeti, ubudiyeti olduğu gibi ayrı ayrı lezzeti, elemi, vazifesi ve mükafatı vardır. Mesela göz, suretlerdeki güzellikleri ve alem mubsıratta güzel mucizat-ı kudretin envaını temaşa eder. Vazifesi, nazar-ı ibretle saniyine şükrandır. Nazara mahsus lezzet ve elem malumdur. Tarife hacet yok. Mesela kulak, sadaların envalarını, latif namelerini ve mesmuat aleminde Cenab-ı Hakk'ın letaif-i rahmetini hisseder. Ayrı bir ubudiyet, ayrı bir lezzet, ayrı da bir mükafatı var. Mesela kuvve-i şamme, kokular tayfesindeki letaif-i rahmeti hisseder. Kendine mahsus bir vazife-i şükraniyesi, bir lezzeti vardır. Elbette mükafatı dahi vardır. Mesela dildeki kuvve-i zayika, bütün mat'umatın ezvakını anlamakla gayet mütenevvi bir şükrü manevi ile vazife görür ve hakeza. Bütün cihazat-ı insaniyenin ve kalp ve akıl ve ruh gibi büyük ve mühim letaifin böyle ayrı ayrı vazifeleri, lezzetleri ve elemleri vardır. İşte Cenab-ı Hak ve Hakim-i Mutlak bu insanda istihdam ettiği bu cihazatın elbette her birerlerine layık ücretlerini verecektir. O müteaddit enva-ı muhabbetin sabıkan beyan edilen dünyadaki muaccel neticelerini herkes vicdan ile hisseder ve bir hadsi sadık ile ispat edilir. Ahiretteki neticeleri ise katiyen vücutları ve tahakkukları icmalen 10. sözün 12 hakikatı katıa satıasıyla ve 29. sözün 6 esası bahiresiyle ispat edildiği gibi tafsilen asdakul kelam ve eblegun nizam kelamullahil melikil azizil allam olan Kur'an-ı Hakîm'in ayat-ı beyinatıyla tasrih ve telvih ve remiz ve işaratıyla katiyen sabittir. Daha uzun bürhanları getirmeye lüzum yok. Zaten başka sözlerde ve cennete dair 28. sözün Arabi olan 2. makamında ve 29. sözde çok bürhanlar geçmiştir. Birinci işaret. Leziz taamlara, hoş meyvelere şakirane muhabbet-i meşruanın uhrevi neticesi, Kur'an'ın nassıyla cennete layık bir tarzda leziz taamları, güzel meyveleridir. Ve o taamlara ve o meyvelere müştehiyane bir muhabbettir. Hatta dünyada yediğin meyve üstünde söylediğin elhamdülillah kelimesi, cennet meyvesi olarak tecessüm ettirilip sana takdim edilir. Burada meyve yersin, orada elhamdülillah yersin. Ve nimette ve taam içinde inam-ı ilahi ve iltifat-ı rahmaniyi gördüğünden o lezzetli şükrü manevi, cennette gayet leziz bir taam suretinde sana verileceği hadisin nassıyla, Kur'an'ın işaratıyla ve hikmet ve rahmetin iktizasıyla sabittir. İkinci işaret.
Dünyada meşru bir surette nefsine muhabbet, yani mehasinine bina edilen muhabbet değil, belki noksaniyetlerini görüp tekmil etmeye bina edilen şefkat ile onu terbiye etmek ve onu hayra sevk etmek neticesi, o nefse layık mahbupları cennette veriyor. Nefis, madem dünyada heva ve hevesini Cenab-ı Hak yolunda hüsnü istimal etmiş, cihazatını, duygularını hüsnü suretle istihdam etmiş, Kerim-i Mutlak, ona dünyadaki meşru ve ubudiyet kerane muhabbetin neticesi olarak cennette, cennetin 70 ayrı ayrı envai zinet ve letafetinin numuneleri olan 70 muhtelif hulleyi giydirip, nefisteki bütün hasseleri memnun edecek, okşayacak, 70 envai hüsün ile vücudunu süslendirip, her biri ruhlu küçük birer cennet hükmünde olan hurileri o dar bekada vereceği pek çok ayat ile tasrih ve ispat edilmiştir. Hem dünyada gençliğe muhabbet, yani ibadette gençlik kuvvetini sarf etmenin neticesi, dar-ı saadette ebedi bir gençliktir. Üçüncü işaret, Refikayı hayatına meşru dairesinde, yani latif şefkatine, güzel hasletine, hüsnü siretine binaen samimi muhabbet ile refikayı hayatını da naşizelikten, sair günahlardan muhafaza etmenin netice-i uhreviyesi ise, Rahim-i Mutlak, o refikayı hayatı hurilerden daha güzel bir surette ve daha zinetli bir tarzda, daha cazibedar bir şekilde ona dar-ı saadette ebedi bir refikayı hayatı ve dünyadaki eski maceraları birbirine mütelezzizane nakletmek ve eski hatıratı birbirine tahattür ettirecek enis, latif, ebedi bir arkadaş, bir muhip ve mahbub olarak verileceğini vaat etmiştir. Elbette vaat ettiği şeyi kati verecektir. Dördüncü işaret. Valideyn ve evlada muhabbet-i meşruanın neticesi, Nass-ı Kur'an ile Cenab-ı Erhamur Rahim'in onların makamları ayrı ayrı da olsa, yine o mesut aileye safi olarak lezzeti sohbeti, cennete layık bir hüsnü muaşeret suretinde dar-ı bekada ebedi mülakat ile ihsan eder. Ve 15 yaşına girmeden, yani haddi buluğa vasıl olmadan vefat eden çocuklar, vildanun muhalledun ile tabir edilen cennet çocukları şeklinde ve cennete layık bir tarzda, gayet süslü, sevimli bir surette onları cennette dahi peder ve validelerinin kucaklarına verir. Veletperverlik hislerini memnun eder. Ebedi o zevki ve o lezzeti onlara verir. Zira çocuklar sinni teklife girmediklerinden ebedi, sevimli, şirin çocuk olarak kalacaklar. Dünyadaki her lezzetli şeyin en alası cennette bulunur. Yalnız çok şirin olan veletperverlik, yani çocuklarını sevip okşamak zevki, cennet tenasül yeri olmadığından cennette yoktur zannedilirdi. İşte bu surette o dahi vardır. Hem en zevkli ve en şirin bir tarzda vardır. İşte kablel buluğ evladı vefat edenlere müjde. Beşinci işaret. Dünyada el-hubbu fillah hükmünce salih ahbaplara muhabbetin neticesi, cennette ala sururin mütekabilin ile tabir edilen karşı karşıya kurulmuş cennet iskemlelerinde oturup hoş, şirin, güzel, tatlı bir surette dünya maceralarını ve kadim olan hatıratlarını birbirine nakledip eğlendirmeleri suretinde firaksız, safi bir muhabbet ve sohbet suretinde ahbaplarıyla görüştüreceği Kur'an'ın nassıyla sabittir. Altıncı işaret.
Enbiya ve evliyaya Kur'an'ın tarif ettiği tarzda muhabbetin neticesi, o enbiya ve evliyanın şefaatlerinden berzahta, haşirde istifade etmekle beraber gayet ulvi ve onlara layık makam ve füyüzattan o muhabbet vasıtasıyla istifaza etmektir. Evet, el meru me'amen habbe sırrınca adi bir adam en yüksek bir makama muhabbet ettiği âli makam bir zatın tebaiyetiyle girebilir. Yedinci işaret. Güzel şeylere ve bahara meşru muhabbetin, yani ne kadar güzel yapılmış nazarıyla o asarın arkasındaki ef'alin güzelliğini ve intizamını ve intizam-ı ef'al arkasındaki güzel esmanın cilvelerini ve o güzel esmanın arkasında sıfatın tecelliyatını ve hakeza sevmekliğin neticesi ise dar-ı bekada o güzel gördüğü masnuattan 1000 defa daha güzel bir tarzda esmanın cilvesini ve esma içindeki cemal ve sıfatını cennette görmektir. Hatta İmam Rabbani radıyallahu anh demiş ki, letaif-i cennet cilve-i esmanın temessülatıdır. Teemmel. 8. işaret. Dünyada dünyanın ahiret mezrası ve esma-i ilahiye aynesi olan iki güzel yüzüne karşı mütefekkirane muhabbetin uhrevi neticesi dünya kadar fakat fani dünya gibi fani değil, baki bir cennet verilecektir. Hem dünyada yalnız zayıf gölgeleri gösterilen esma, o cennetin aynelerinde en şaşalı bir surette gösterilecektir. Hem dünyayı mezraya ahiret yüzünde sevmenin neticesi, dünyayı fidanlık, yani ancak fidanları bir derece yetiştiren küçük bir mezrası hükmünde olacak öyle bir cenneti verecek ki, dünyada havas ve hissiyat-ı insaniye küçük fidanlar olduğu halde, cennette en mükemmel bir surette inkişaf ve dünyada tohumcuklar hükmünde olan istidatları envai lezaiz ve kemalat ile sümbüllenecek surette ona verileceği, rahmetin ve hikmetin muktezası olduğu gibi hadisin nususuyla ve Kur'an'ın işaretıyla sabittir. Hem madem dünyanın her hatanın başı olan mezmum muhabbeti değil, belki esmaya ve ahirete bakan iki yüzünü esma ve ahiret için sevmiş ve ibadeti fikriye ile o yüzleri mamur etmiş, güya bütün dünyasıyla ibadet etmiş, elbette dünya kadar bir mükafat alması muktezai rahmet ve hikmettir. Hem madem ahiretin muhabbetiyle onun mezrasını sevmiş ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbetiyle ayne-i esmasını sevmiş, elbette dünya gibi bir mahbub ister. O da dünya kadar bir cennettir. Sual: o kadar büyük ve hali bir cennet neye yarar? El cevap: nasıl ki eğer mümkün olsaydı, hayal süratiyle zeminin aktarını ve yıldızların ekserini gezsen, bütün alem benimdir diyebilirsin. Melaike ve insan ve hayvanların iştirakleri senin o hükmünü bozmaz. Öyle de o cennet dahi dolu olsa o cennet benimdir diyebilirsin. Hadiste bazı ehli cennete verilen 500 senelik bir cennet sırrı 28. sözde ve İhlas lemasında beyan edilmiştir. 9. işaret. İman ve muhabbetullah'ın neticesi ehli keşif ve tahkikin ittifakıyla dünyanın 1000 sene hayatı mesudanesi bir saatine değmeyen cennet hayatı ve cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat müşahedesine değmeyen bir kutsi, münezzeh, cemal ve kemal sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahedesi, rüyetidir ki hadisi katiyle ve Kur'an'ın nassıyla sabittir.
Haşiye, hadisin nassıyla o şuhud bütün lezaiz-i cennetin o derece fevkindedir ki onları unutturur. Ve şuhuddan sonra ehli şuhudun hüsnü cemali o derece fazlalaşır ki döndükleri vakit saraylarındaki aileleri çok dikkat ile zor ile onları tanıyabilirler. Hadiste varit olmuştur. Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi muhteşem bir kemalle meşhur bir zatın rüyetine iştiyaklı bir merak, Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir cemal ile mümtaz bir zatın şuhuduna meraklı bir iştiyak, herkes vicdanen hisseder. Acaba dünyanın bütün mehasin ve kemalatından binler derece yüksek olan cennetin bütün mehasin ve kemalatı, bir cilve-i cemali ve kemali olan bir zatın rüyeti ne kadar mergub, merakaver ve şuhudu ne derece matlup ve iştiyakaver olduğunu kıyas edebilirsen et. Allahümme erzukna fid dünya hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk vel istikamete kema emerte ve fil ahireti rahmeteke ve rü'yetek. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellem ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Tembih. Şu sözün ahirinde uzun tafsilatı uzun görme. Ehemmiyetine nispeten kısadır. Daha uzun ister. Bütün sözlerde konuşan ben değilim. Belki işaret-ı Kur'aniye namına hakikattır. Hakikat ise hak söyler, doğru konuşur. Eğer yanlış bir şey gördünüz, muhakkak biliniz ki haberim olmadan fikrim karışmış, karıştırmış, yanlış etmiş. Münacat. Ya Rab, nasıl büyük bir sarayın kapısını çalan bir adam, açılmadığı vakit o sarayın kapısını diğer makbul bir zatın sarayca me'nus sadasıyla çalar, ta ona açılsın. Öyle de biçare ben dahi senin dergâh-ı rahmetini mahbub abdin olan Üveysel Karani'nin nidasıyla ve münacatıyla şöyle çalıyorum. O dergahını ona açtığın gibi rahmetinle bana da aç. Ekulu kema kal, İlahi ente Rabbi ve enel abd ve entel haliku ve enel mahluk ve entel rezzaku ve enel merzuk ve entel maliku ve enel memluk ve entel azizu ve enel zelil ve entel ganiyyu ve enel fakir ve entel hayyu ve enel meyyit ve entel baki ve enel fani ve entel kerim ve enel leim ve entel muhsinu ve enel musi ve entel gafur ve enel muznib ve entel azimu ve enel hakir ve entel kaviyyu ve enel dayif ve entel muti ve enel sail ve entel eminu ve enel haif ve entel cevvadu ve enel miskin ve entel mucibu ve enel da'i ve entel şafi ve enel marid faghfir li zunubi ve tecavüz anni veşfi emradi ya Allah ya kafi ya Rabbu ya vafi ya Rahimu ya Şafi ya Kerim ya Muafi fa'fu anni min kulli zenbin ve afini min kulli da verda anni ebeden bi rahmetike ya erhamer rahimin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.